Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Elimde bir tane fiber modem var. Bir de bu fiber dönüştürücümüz var. OLT cihazımız. Şimdi bu iki cihazı daire içine kadar fiber gelen sistemlerde kullanıyorsunuz. Şöyle bir kablomuz var. Bakın bunun da iki tane girişi var. Bir tane buna benzeyen bir aparat var duvarınızda. Bu kısma şu kablonun yeşil olan kısmını takacaksınız. Bu mavi olan kısmı da duvardaki kısma takmanız gerekiyor. Bunun esprisi yeşilin yeşile, mavinin maviye takılması gerekiyor. Çünkü bu dik kesilmiş, bu biraz açılı kesilmiş. Bir fiber kıl damarı birebir ışığa aktarabilsin. Kapatma açma tuşumuz, adaptör girişimiz. LAN kablosuyla da bundan modeme bağlantı yapmanız gerekli. Kutu içinde zaten bir adet ket altımız var, bir adaptörümüz var. Monte etmek için vida da koymuşlar. Şimdi internette eğer fiber sistem kullanıyorsanız, dairenizde fiber sistem varsa gene ekip zaten bunu kuruyor. Burada kabloyu güzel bir şekilde muhafaza etmeniz gerekiyor. Yani çoluk çocuk ya da bu katlanabilecek şekilde muhafaza edilmemesi gerekli kablonun. Bunun üstünde de 4 tane ışık var. POW var, alarm, PON ve LAN. Bu kırmızı alarm kırmızı yanarsa sinyalle ilgili bir sıkıntı var. Sizin yapacağınız bir şey yok. PON da yeşil bir şekilde dönüştüğü zaman internet çıkışını sağlanıyor. Bunun farklı bir sinyal gücü yok. Bu sadece çevirici, konvertör diyelim. Dikkat etmemiz gereken nokta yeşil kısım yeşile, mavi kısım duvar kısmına takılması gerekli.
Arkadaşlar bu da bizim biraz önceki OLT cihazından sinyal, yani fiber kıldan gelen sinyal çevirdikten sonra internete çıkış yapabilmemizi sağlayan fiber uyumlu bir modem. Modeli H298A. Kutu içinden çıkanlar bir kullanım kılavuzumuz var. Kurulum nasıl yapılacağı ve özelliklerini yazan bir kullanım kılavuzu. Modemimiz bu şekilde yatık şekilde. Bundan tabi birkaç farklı modeli var. Modem üstündeki aydınlatma kısmında sinyali gösteren kısım var. Arka tarafta benim 4 port çıkışımız, 2 telefon çıkışımız. Bu yeşiller telefon çıkışı. WAN kısmı da fiber cihazından, yani bu çevreci küçük olan cihazdan çıkan cat 6 kabloyu takacağımız kısım. Kutu içinde yine bir cat 6 kablomuz. Bir adet telefon kullanırsak eğer telefona geçiş yapabileceğimiz kablo var. Ve bir adet adaptörümüz var.
Bunun dışında farklı bir kutu içeriği çıkmıyor. Şimdi bu şekilde duruyor bu modem. Belirtmiş olduğum gibi arkada 4 tane cihaza bağlantı yapabilmemiz için sarı çıkışımız var. Kırmızı olan kısım bu küçük OLT cihazından gelen Cat 6'yı takacağımız kısım. 2 tane yeşil kısım var. Eğer 2 adet telefon kullanırsak bunların ikisini kullanacağız. Ben şimdi bilgisayara bağlantı yapacağım için LAN kablosunu takacağım ve fiber çıkışım olmadığı için kırmızıyı kullanmayacağım. Modem üstündeki ışıklarda power, DSL ışığı, internet ışığı, 2 tane wireless ışığımız var. 2.4 ve 5 GHz'lik WPS ışığımız ve PON 1, PON 2, yani 2 adet telefon eğer kullanırsak ikisi de yanacak. Kullanmazsak yanmayacaklar. Şu an adaptör cihazını bağladım cihazın. Güç verelim bakalım aydınlatmasında şekilde gözükecek. Burada tabii Türk Telekom kullanıcıları ilk kurulumu otomatik olarak yapıyor. Herhangi bir kurulum yapmanıza gerek yok. Ama ilerleyen kısımlarda ayarlarken kablosuz ağda ve şifresini değiştirmek isterseniz bir şekilde modem içine girip yapmanız gerekiyor. Şu an cihaza elektrik verdik. Cihazın bağlantı şekli bu şekilde. Şimdi kurulum için bilgisayar üzerine geçiş yapacağız. Şu an bilgisayarımıza bağladık. Bu modemimiz bağlı. Tabii internet yok üstünde. Çünkü benim olduğum yerde fiber yok. Bu kullanıcı IP adresi 192.168.1.1. Bu adresten giriş yapabiliyorsunuz modem içerisine. Karşımıza ZTE'nin sayfası geldi. Bizden kullanıcı şifre istiyor. Kullanıcı adı kısmına admin, şifre kısmına da admin yazmanız gerekiyor. Bizden bu şifreyi değiştirip değiştirmek istemediğimiz soru bizi geç diyelim. İlk açılan sayfa modemin durum sayfası, üstteki menüler ana sayfa, kolay menü, genel ağ, yerel ağ ve yönetim şeklinde. Burada cihazın açık olduğu gözüküyor. Şu an sinyal yaydığını göstermekte. Güvenlik duvarı etkin. WAN ayarı kısmı var sol tarafta. Alt kısımlarda VLAN cihazları, LAN cihazları ve USB aygıtları var. LAN olarak benim şu an bilgisayarımın IP adresi ve MAC adresi gözükmekte. VLAN cihazının herhangi bir cihaz bağlı değil.
Burada WAN ayarlar kısmına geldiğimizde bu bağlantı ayarlarını yapacağımız kısımlar çıkıyor. Bakın burada IPTV, VoIP, Management, internet ve yeni madde oluşturabileceğimiz yerler var. Bu ayarlar bizi ilgilendirmiyor şu anlık. Bizi ilgilendiren kısım sadece internet kısmı. İnternet kısmına tıkladığınızda açılan sayfada bakın burada kullanıcı adı kısmı önemli. Diğer ayarlarla ilgili herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Burada sadece operatörün size vermiş olduğu kullanıcı ve şifreyi doğru yazmanız yeterli olacaktır. Mevcut kısmında nasıl bir ayar var? Herhangi bir ayar yapmamıza burada da gerek yok. Bu ayarlar bizi ilgilendirmiyor şu anlık. Bizi ilgilendiren kısım internet sekmesi altındaki kullanıcı adı kısmının yazılı olduğu yer. Buradaki kullanıcı adı şifresi yanlış olursa ya da siz değiştirirseniz ve kaydet derseniz internet çıkışınız engellenir. İnternete giriş yapamazsınız. Burada operatörün size vermiş olan, Türk Telekom'un size vermiş olduğu kullanıcı adının birebir doğru yazılması gerekiyor. Genel kısmında güvenlik duvarı, filtre kısmı, ALG ve ebeveyn kontrolü var. Burada ebeveyn kontrolü yapabiliyorsunuz. İstemiş olduğunuz MAC adreslerini kısıtlamanız mümkün. DNS farklı bir bağlantı. Yerel sekmesi altında ağ durumlarımız var. VLAN temel durumu, wireless temel durumu ya da hangi bağlantıların açık olduğunu göstermekte. Kablosuz kısma girmek için de bu üst taraftaki kolay kurulum kısmına girmeniz gerekiyor. Kablosuz ağda şifresini değiştirmek isterseniz eğer. Bakın burada kablosuz butonuna tıkladığınızda karşımıza iki tane kablosuz ağda çıkıyor. Biri 2.4, biri 5 GHz. Buradaki isimleri değiştirmeniz mümkün. Oraya Türkçe karakter içermeden bir kullanıcı adı ve Türkçe karakter içermeden en az 8 haneli bir şifre yazmanız yeterli. Bu da ilk açılışta bize şifre değişikliği sormuştu. Bu şifre değişikliğini yapabileceğiniz kısım. Yerleşimde ne varmış? Bunlar standart. Güvenlik duvarı açık demiştim. Bizi ilgilendiren kısım burada ise sadece kablosuz kısmı. Yani buradaki bu modemlerin ayarlarını fazla kurcalamamanız yeterli olacaktır. İnternete çıkışınız kısıtlanmaz. Sadece kablosuz ağ şifresini değiştirmek istiyorsanız kolay menü altından kablosuz kısmına girmeniz yeterli. Yönetim tanımında da sistem yönetimi, günlük yönetimi ya da oturum zaman aşımı şeklinde simgeler var.
Yani bu modemi diyelim ki aldınız. Daha doğrusu almadınız. Farklı bir eve taşındınız. Burada da altta fiber sistem var ve daire içine kadar fiber geliyor. Öncelikle buradaki OLT cihazını size getiriyor Türk Telekom. OLT cihazınızı bağlıyorsunuz. Peşine OLT cihazından kabloyla buna interneti alıyorsunuz. İnternet çıkışı yapacağınız sinyali. İlk kurulumu zaten kendi otomatik yapıyor. Burada sonradan yapacağınız kurulum, eğer gerek duyarsanız kablosuz adı ve şifreyi değiştirmek olacaktır. Bunu da değiştirmek için modem arayüzüne girip kolay menü altından kablosuz'a girmeniz yeterli olacaktır. Bunun dışında zaten farklı bir ayar değişikliği istemiyor. Sadece farklı olarak ebeveyn kontrolü, MAC engelleme ya da farklı bir kablosuz adı, yani misafir ağı etkinleştirmeniz gerekebilir. Buradan bazı sorular oluyor. Mesela 5 GHz gözükmüyor şeklinde. Yerel ağ kısmından VLAN'a tıklarsanız VLAN temelde 5 GHz devre dışı bırakılmış olabilir. Ya da 2.4'ü devre dışı bırakmış olabilirsiniz. Bunları yapmanız mümkün. Bunları da bu kısımdan halledebilirsiniz. Yani 5 GHz'i görmüyorsanız eğer iki seçenek var. Ya modem içinde 5 GHz kapalıdır ya da sizin cihazınız bunu desteklemiyordur. Şimdi 5 GHz'i de herhangi bir mobil cihaz desteklemiyor modeller gayet fazla. Yeni çıkan telefonlar destekliyor ya da tabletler, bilgisayarlar. Yani özet olarak kolay menü üstünden kablosuz adı şifreyi değiştirebilirsiniz ya da yerel ağdan 2.4 5 GHz'in açık ya da kapalı olup olmadığını görebilirsiniz. Genel ağ kısmından da kullanıcı şifrenizin doğruluğundan emin olmak istiyorsanız internet sekmesi altından kullanıcı şifrenizin doğruluğundan emin olup kaydettikten sonra internet çıkışınızı yapabilirsiniz. Eğer bundan doğru ve internete giremiyorsanız müşteri hizmetleriyle görüşüp bir arıza kaydı bırakmanız yeterli olacaktır. Bunun dışında modem özellikleri standart, internete çıkış yapabilmek için ideal bir modem. Farklı bir özelliği yok. Standart bir modem. Arayüzü gayet basit. Belirtmiştim zaten yerel ağ kısmından 2.4'ün açık olup olmadığını görebiliyordunuz. Sadece değiştirmeniz gereken kablosuz adı ve şifresi. Bunun dışında bir ayara ihtiyaç duymuyor zaten. Otomatik kurulum alıyor Türk Telekom kullanıcıları için. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Elimden geldiğince kadar ayrıntılı anlatmaya çalıştım. Basit bir modem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu kaçırmamak için abone olmanız yeterli. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. İzleyen herkese teşekkür ederim.